İnsan e, duygusal bir yaratık. Mutluluğu, huzuru, e, sevgiyle arttırılabilir bir yaratık. Huzursuzluk, mutsuzluk insan ömrünü kısaltan nedenler. Hiçbir kalp hastalığı olmayan insanlarda karşılaşmış olduğu ani bir üzüntü, ani bir kayıp, fiziksel bir şiddet sonrasında e, kalp krizi oluşabiliyor. Ve bu kalp krizleri e, damarda bir tıkanma değil, geçici bir daralmadan kaynaklanabiliyor. Ve bu daralma sonrasında kalpte bir balonlaşma meydana geliyor. Bu dönem içerisinde hastalarda beklenmeyen bir takım ani ölüm gibi durumlar da söz konusu olabiliyor. Bu durumun tek bir sebebi yaşamış olduğu stres, üzüntü, anksiyete bu duruma sebep olabilir. Bu hastalık e, bayanlarda olabilme ihtimali erkeklerden daha yüksek. Bu tarz duygusal streslere bayanlar daha açık oluyor. Ani kayıplar, bir takım üzüntüler, kaygılar bu durumu yaratabiliyor. Ee, korunmanın yöntemi şu: göğüs ağrısı olduğu anda, çarpıntı olduğu anda mutlaka hastaneye müracaat etmek gerekiyor. Bu hastaların yatırılması, ritim bozukluklarının tedavi edilmesi uygun tedavilerle, kalp tedavileriyle ki hastalarda kalıcı bir bozukluk oluşmadan hastalık ortadan kaldırılabiliyor. Tedavisiz kalmış kişilerde kalp yetersizliği kalıcı olabilir, ani ölümler meydana gelebilir. Stres veya böyle üzüntü durumlarında oluşan göğüs ağrılarında dikkat etmek gerekiyor. Bunları önemsemek gerekiyor. Hastaneye müracaat etmek gerekiyor. Kadınlarda ortaya çıkmasının nedeni, tabii bu yüzde yüzlük bir şey değil. Özellikle menopoz döneminden sonraki kadınlarda daha sık görüldüğünü biliyoruz. Erkekten ve kadından bunu farklı yapan tek şey hormonal durumlarıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Duygusal streslere karşı kadınlar daha duyarlılar. Stresler, duygusal durumların bozulduğu dönemlerde tansiyonlarında ya da ritimlerinde bozukluğu biz kadınlarda daha fazla görüyoruz. Şu anda on dört Şubat yaklaşıyor, Dünya Sevgililer Günü. Bence sevgi herkese iyi gelen bir şey. Sevgi hastalara da, sağlıklı insanlara da iyi gelen, kolay, ulaşılması kolay, karşılıklı bir şey. Sevgi iyileştirir diyelim.